Merhaba efendim, teşekkür ederiz. Sakarya'mıza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşaat Mühendisleri Odası 6235 sayılı, değişik 7303 sayılı yasayla kurulmuş kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütüdür. İnşaat Mühendisleri Odası'nın kuruluşu 19 Aralık 1954 tarihidir ve bu sene 57. Yılını dolduran kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütüdür. İnşaat Mühendisleri Odası'ndan şöyle kısaca, İnşaat Mühendisleri Odası hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, İnşaat Mühendisleri Odası'nın bir Ankara'da genel merkezi ve Türkiye'nin değişik yerlerinde 26 şubesi ve 120 adet temsilciliği vardır. Yani Türkiye genelinde yaklaşık olarak 150 noktada örgütlenmiş ve faaliyetine devam etmektedir. Ve Türkiye genelinde 85 bin adet kayıtlı üyemiz var. 12 Eylül Anayasasından önce mesleğini yapan her inşaat mühendisinin odamıza kayıt olma zorunluluğu vardı. Yani 12 Eylül'den sonra yapılan anayasa değişikliği ile kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın üye olma zorunluluğu kalktı. Biz de işte İnşaat Mühendisleri Odası'nın Türkiye'de bulunan 26 adet şubesinden bir tanesi olarak Sakarya'da faaliyetimize devam ediyoruz. Ve Sakarya'da 800 üyemiz var. Bu 800 üyemiz kamu kurum ve kuruluşlarında serbest çalışıyorlar, yapı denetim firmalarında değişik yani sektörümüzün her alanında faaliyetlerine devam ediyorlar.
Peki Hüsnü Bey, Sayın Hüsnü Gürpınar, size inşaat mühendislerinin ve inşaat sektörünün problemleri ve sizin gözünüzden çözüm önerilerinizi alalım.
Evet, inşaat mühendisleri kanayan bir yaramıza ortak oldunuz veya sizlerle paylaşacağım. Şimdi sektörümüz, inşaat sektörü biliyorsunuz ve dolayısıyla inşaat mühendisliği ekonominin lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Ve inşaat mühendisliğinin ve inşaat sektörünün bizim gözümüzde bir sürü sıkıntıları var. Bu sıkıntıları ben iki ana başlık altında toplamak istiyorum. Bir tanesi genel anlamda, yani genel idare tarafından çözülmesi gereken problemler. Bir de yerelde karşılaştığımız sıkıntılar. Geneldeki problemlerimizi şöyle ana başlıklarıyla şöyle ifade etmek istiyorum. Şimdi bizim mühendislik yasamız 3458 sayılı mühendislik yasamız 1938 yılında çıkmış bir yasa. Dolayısıyla bir defa öncelikle bu yasanın günün şartlarına uygun hale getirilmesi gerekir.
Yani mühendislik yasası çıktığı zaman, yürürlüğe girdiği zaman belki ihtiyaçları karşılıyordu ama bugün ihtiyaçlarımızı karşılamıyor ve bu yasanın yetersizliğinden dolayı meslek alanımızda bir sürü sıkıntılar var. Yine bu yasadaki yasanın düzenlenememesinden kaynaklanan inşaat mühendisliği eğitiminde sıkıntılarımız var. Şimdi Türkiye'de 56 tane üniversitede inşaat mühendisliği bölümü yeterli gerekli altyapısı, altyapıdan kastım sadece dört duvar değil, işte yeterli öğretim elemanı, laboratuvarı olmadan inşaat mühendisliği bölümleri açıldı ve buralardan yetersiz, yani gerekli şekilde yetişmeyen inşaat mühendisleri mezun eder pozisyona geldik ve bu arkadaşlarımız da mezun olduktan sonra yine o yasadaki işte yasanın eski olmasından kaynaklanarak sonsuz sınırsız yetkiye sahip bir mühendis olarak piyasaya atılıyordu. Ve bu piyasadaki her işi bilenler tarafından maalesef kötüye kullanılıyor. İnşaat mühendisleri ne kadar bilgili, eğitimli olur ise, görevini sağlıklı yapar ise ülkemizde olacak depremlerdeki can ve mal güvenliği asgari düzeye inecektir. Bu anlamda biz yasa 3458 sayılı mühendislik yasasının değişmesini ve inşaat mühendisliği eğitimine kalite gelmesini ve mezun olduktan sonra da inşaat mühendislerinde ihtisaslaşmanın, yani bunun adına ne derseniz deyin, biz inşaat mühendisleri odası olarak yetkin mühendislik diyoruz. İşte ihtisaslaşmanın ve belgelendirmenin olmazsa olmaz istediğimiz şartlardan bir tanesi. Yani üniversiteden mezun olan bir inşaat mühendisi kardeşimiz, arkadaşımız her işte sonsuz sınırsız yetkiye sahip olmamalı. Bu gelişmiş ülkelerde olduğu gibi okul sonrası belirli bir elemeden geçtikten sonra çalışacağı konuyla ilgili yetki almalı ve o konuda çalışmalı diyoruz. Bir de yine bizim bölgemizde yaşamış olmamıza rağmen 17 Ağustos 1999 depreminden sonra biz bu bölgede yaşayan mühendisler veya yaşayan vatandaşlar olarak yaşadığımız bir sıkıntıyı genel idarede çözülecek olması vesilesiyle, daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülecek olması vesilesiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da şu: mesleğimizle ilgili ihtisas mahkemelerinin kurulması. Şimdi 17 Ağustos depreminden sonra bölgede bir sürü hukuki problemler yaşadık. Ve ihtisas mahkemeleri olmadığı için Diğer mahkemelerde görülen davalarda hem davacı taraf hem davalı taraf bir sürü mağduriyetler yaşadı. Bunların yaşanmaması için, çünkü neticede inşaat mühendisliği alanı özel ihtisas isteyen bir iş, nasıl çalışmadı öyleyse mahkemelerde de en azından şimdi belki her ilde kurulamaz ama bölge ihtisas mahkemeleri kurulması ve bu sektörle ilgili davaların bu mahkemelerde görülmesini istiyoruz. Ülkemizde can ve mal kayıplarını asgari düzeye indirmek istiyorsak. Bunlar genel anlamda benim yani ülke genelinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak çalışmalarla yasal düzenleme gerektiren çalışmalar ve biz bunların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İnşaat Mühendisleri Odası olarak ele alınmasını ve düzeltilmesini istiyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası'nın genel merkezi ve şubeleri olarak da bu konuda her türlü yardımı ve katkıyı yapmaya hazır olduğumuzu da ben ifade etmek istiyorum. Mesleğimizin yereldeki problemleriyle ilgili bunlar Sakarya'yı ilgilendiriyor belki. Bizim işte 17 Ağustos 1999 depremini en ağır şekilde yaşayan illerden birisiyiz. Bu anlamda 17 Ağustos 1999 depreminde mevcut olup depremi az hasarlı veya hasarsız atlatmış bir yapı stoğumuz var bizim. Bu yapı stoğumuzun önümüzdeki tarihlerde meydana gelecek depremde nasıl hareket edeceğini kimse garanti edemez. Yani dolayısıyla bu yapı stoğumuz bugün yürürlükte bulunan mevcut deprem yönetmeliğinin istediği şartları sağlamıyor. Yani onun istediği güvenliği sağlamıyor. Dolayısıyla bizim bölgemizde işte 25-30 yıllık periyotlar halinde depremleri yaşıyoruz ve bundan sonra da yaşayacağız. Depremden uzaklaştıkça, yani bölgemiz adına söylüyorum ben, yenisine yaklaşıyoruz. İşte depremin 12. yılı geçti ve bu yapı stoğumuzun iyileştirilmesi, depreme hazırlıklı olmak anlamında bugüne kadar maalesef üzülerek ifade ediyorum, ilimizde bir çalışma yapılmadı. Biz birinci önceliğimiz bu yapı stoğumuzun önümüzdeki tarihlerde olacak depreme hazırlıklı olması adına güvenli hale getirilmesinin bir çalışma başlatılmasını istiyoruz. Sakarya'nın birinci, yani meslek alanımızla ilgili birinci problemi bu. Bir de meslektaşlarımızı ilgilendiren yönü bu işin, bizim meslektaşlarımızın Bu yapı stoğunda, yani depremi az hasarlı veya hasarsız geçirmiş yapı stoğundaki sorumlulukları, cezai ve hukuki sorumlulukları hala devam ediyor. Ve bunların da bir yasal düzenleme ile arkadaşlarımızın üzerinden düşmesini istiyoruz. 2011 yılında maalesef bizim Sakarya ilimiz kent içi ulaşımı ve toplu taşımayı ben bir kayıp olarak görüyorum. Bir an önce ulaşım master planımızın yapılması, kent içi ulaşımının bu ulaşım master planı çerçevesinde bir bütüncül içinde ele alınması ve toplu taşımaya ve raylı sisteme ağırlık verilmesi, geçilmesi gerekir diye düşünüyorum. İlimiz bu anlamda geriye kaldı ve eğer biraz daha geriye kalırsak trafik problemi çözümsüz hale gelecektir. İstanbul'u arar pozisyona geleceğiz diye düşünüyorum. Yine meslek alanımızla ilgili ilimizdeki sorunlardan bir diğeri de yine işte su mühendisliği de inşaat mühendisliğinin çalışma alanlarından birisidir altyapıyla ilgili. Bizim bölgemizde hepimizin malumu olduğu üzere dünyanın sayılı içme suyu kaynaklarından Sapanca Gölü'müz var. Ve ilimizin içme suyu kaynağı, Sakarya vilayeti olarak biz onu içme suyu kaynağı olarak bugüne kadar kullandık ve şu anda da hala kullanıyoruz. Ve bu Sapanca Gölü'nden kontrolsüz bir su kullanımı var. Sapanca Gölü'nün şu anda sahibi belli değil. Ve burada yapılan bilimsel çalışmalarda Sapanca Gölü'nden yıllık 125 milyon metreküp su alacaksınız. Ve bu 125 milyon metreküpün de, yani gölün kendisini yenilemesi adına 125 milyon metreküpün de 10 milyon metreküpünü Çark Deresi'nden göl deşarj edecek. Eğer bu şekilde kullanırsanız bu göl size kendi kendini yenileyecektir, bakacaktır. Ama şu anda maalesef gölden kimin, nasıl, ne şekilde, ne miktarda su aldığı belli değil. Çünkü gölün bir sahibi yok. Bu hoyratça kullanımın önüne geçmek için de gölün sahibinin belirlenmesi, adı ne olursa olsun buna göl otoritesi deyin, göl yönetimi deyin ve gölden kontrollü su alınmasının önüne geçilmesi gerekir. Aksi takdirde eğer mevsimler birkaç sene kurak gittiğinde gölü kaybedeceğiz ve bataklığa dönüşecektir. Dünya harikası göllerden bir tanesidir. Ben şimdilik yani sektörümüzün genelde ve yereldeki problemlerini bu şekilde paylaşmak istiyorum. Bir de bu anlamda biz 28 ve 29 Ocak'ta İnşaat Mühendisleri Odası olarak işte mesleğimizin ve sektörümüzün problemlerini ve Problemlerin çözüm önerileriyle ilgili Ankara'da 2 günlük ilk defa olmak üzere İnşaat Mühendisliği Kurultayı'nı toplayacağız. Ve o İnşaat Mühendisliği Kurultayı'nda Türkiye'nin işte değişik yerlerinden, bütün vilayetlerinden arkadaşlarımız gelecek. Mesleğimizle ilgili bu bahsettiğimiz hem genel anlamda hem de yerel anlamdaki problemlerin çözüm önerilerini tartışacağız, edeceğiz. Oradan çıkacak sonuçları da ilgili yürütme organlarına ileteceğiz.